Fiyatları öğrendiğimiz zaman biz de şaşırıyoruz. Aa, Allah Allah diyoruz, nasıl olur? Ama İzmir de çok büyük bir şehir.
Yani ev kiralarından tutun, el emeğinden tutun her şey İstanbul'a kıstasla daha ucuz.
Hı hı. Hı hı. Daha ucuz. Evet.
Bizler de yaşadık bu tip krizleri ama
Hı hı. Yıkılmadık, ayaktayız. <laughs> Evet.
gönül ferman dinlemiyor. Bizim daha özel geceleri olduğu için sonuçta bir düğün olmak zorunda.
Hı hı. Evet.
Ama biz de kendimizden fedakarlıklar yaptık. Yani çok yüksek rakamlarla zaten değiliz.
Hı hı.
Onun altında da olmaya çalıştık ve sürekliliğini sağladık.
Evet.
Bütün Türkiye gibi.
Evet.
Bütün sektör aynı.
Yani bu krizde bile mesela biz geçen hafta 2 tane mağaza açtık.
Ha, onu soracağım. Siz şimdi çünkü çok sık mağazalar açıyordunuz.
Evet.
Kaçıncı mağaza oldu?
Çok hızlı, evet. Şu anda 28 hazır. 2-3 ay içinde de 4 mağazamız daha açılacak.
Maşallah. Hı hı.
32'ye çıkıyoruz.
En son açılan mağazalar zannedersem Güneydoğu'da mıydı?
Biz evet, bu tabii olağanüstü halin kalkmasıyla birlikte tabii ki oraya bir yatırım başlayacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu başlattık.
Evet.
Geçen hafta Diyarbakır'da Mega Center alışveriş merkezinde bir mağaza açtık.
Hı hı.
Akabinde ertesi gün Gaziantep Bedesten alışveriş merkezinde bir mağaza daha açtık.
Hı hı.
Birer gün arayla. Ve orada da işler inanılmaz güzel.
Hı hı.
Yani beklemediğimiz bir iş oldu.
Tabii. Onlar için de iyi oldu. İstanbul'a alışverişe geliyorlardı belki.
Tabii, tabii. Kesinlikle. Tabii ki İstanbul merkezli bir mağaza olması, hizmetin iyi olması, ürün yelpazesinin çok olması, tabii ki alışverişe yansıyan olaylar bunlar.
Hı hı. Bunlar önemli tabii. Tabii, tabii. Evet. Evet. Şşt, Özgür, telefon sesleri giriyor mu yayına? Siyet mi bu, Alcantara mı?
Başlamasıyla Alcantara türünde ama hakikisinden ayırt edemeyeceğiniz kadar
Hı hı.
Çok başarılı.
çok başarılı.
Çok iyi çünkü maliyet de herhalde ona göre daha ucuz oluyor değil mi?
Evet. Tabii ona göre düşük oluyor. Örneğin şu kabanımız 249 milyon, %50 indirimli.
Kaban. Çok iyi. Düşünün. Süper.
Çok ucuz. Çok hesaplı yani.
Evet. Hem de bugünlerde sıcak sıcak değil mi böyle? Oh ne güzel.
Evet, yani <laughs> inanılmaz bir güzel.
<laughs> Çok şık.
Altında kanvas pamuklu bir pantolonumuz var.
Evet, Hasan Bey, biraz önce bir Prens de Galles takım elbise görmüştük.
Evet.
Ondan sonrakileri konuşmaya daldı. Göremedik ama daha spordu.
Tabii onda bir yine montumuz vardı.
Trikolar vardı. Hı hı. Evet, kırmızı bir triko vardı içinde.
Yün flanel. Mesela burada bir kabanımız var. Yine teflon. Bunun özelliği kesinlikle ve kesinlikle su geçirmemesi.
Teflon nasıl? <laughs> Bakayım.
Mesela ben size bir şey göstermek istiyorum. Buyurun böyle.
Aa, şu.
Mesela örneğin bu kabanın özelliği suyu döktüğünüz zaman kalmaması.
Hı hı. Ha. Üstünde mi kalıyor? İçine gitmiyor.
Üstünde yani suyu emmiyor. Yani hiçbir şekilde evet, yani hiçbir şekilde suyu emmiyor.
O zaman biz bunu yumurta da pişirebiliriz. Teflonmuş ya. <laughs> Hareket ediyor. Evet, bakın.
Yani tekrar bardağa koyabilirsiniz suyu.
Aa, evet, vallahi süper.
Özelliği bu.
Yağmurlu havalarda.
Yani bu kış günlerinde mutlaka insanların içini ısıtır demeyeyim, dışını ısıtır mutlaka.
<laughs> Çok iyi, çok şık. Peki biraz erkek koleksiyonlarında renklerden söz edelim. Siyah beyazlar tabii ki var ama biraz önce pastel renkli gömlek ve kravatları gözlemledim.
Şimdi tabii. Yine takım elbisede dediğim gibi siyah, füme, gri ama böyle bu tür kabanlarda kahverengi, bejin daha moda olduğu, ön plana çıktığı görülüyor.
Hı hı. Evet.
Pantolonda yine kanvasta bej, kahve, kadifede aynı şekilde.
Hı hı.
Gömleklerde de yine erkeğin vazgeçilmez mavisi, beyazı, lilası, pembesi var.
Var.
Gördüğünüz gibi biz de bugün Ertan Bey'le
Evet. <laughs>
Ya tesadüf
beyaz.
Siyah beyaz.
değil mi?
Bilhassa puantiye kravatın çok moda olduğunu görmekteyiz.
Evet. Pekala. Şimdi defile bitti herhalde, değil mi?
Evet, bitti.
<laughs>
Var mı bir kıyafet de Adnan Bey?
Son kıyafet mi geliyor?
He? Var mı bir kıyafet? Onu da verin o zaman.
Sormak.
Şu anda İstanbul'da iki projemiz var.
Hı hı.
Biri Metro City Levent'te.
Hı hı.
İkincisi Bayrampaşa Carrefour'da. Bu iki mağaza zannediyorum 2-3 ay içinde devreye girecek.
Hayırlısı.
Bunun dışında İzmir'de bir mağazamız var.
Hı hı.
Agora Alışveriş Merkezi'nde.
Hı, ne hoş.
Mutlaka sizi oraya bekliyoruz kahve içmeye.
İnşallah. Yeni açılan bir tesis değil mi?
Evet, yeni açılan.
Evet.
Bir de yine Adana'ya bir mağazamız daha açılacak. Carrefour Alışveriş Merkezi'nde.
Çok iyi. Hı hı.
3 ay içinde bu projelerimiz var. Tabii ki daha önceki programda ben söylemiştim.
Ne güzel.
Her ilde bir mağaza olana kadar devam edeceğiz.
Daha epey yolunuz var. Olsun.
Epey yolumuz var.
<laughs> Biz buradayız. Hep birlikte yapacağız onları.
<laughs> Peki.
Güzideciğim, sana bir şey merak ediyorum. Çok zayıfsın ama tabii ki boyun da çok uzun. Çok düzgün bir fiziğin var. Kaç kilosun?
Teşekkür ederim. 57.
57. Hiç değişmiyor kilon, değil mi?
Hiç.
Geçen sefer de 57 idin. Evet, bu arada son kıyafetimiz geliyor. Biz de sohbet havası, değil mi?
Evet, blazer ceket tabii vazgeçilemez.
Hı hı.
Erkeklerin vazgeçemeyeceği bir kıyafet. Gri bir pantolon. Güzel bir hareketli bir kravatı var, lacivert yeşil.
Evet, yeşil tabii ki lacivertin içinde çok güzel taşıyor.
Tabii bunun metal düğmeleri sarıdır ama bu gümüş grisi de olabiliyor.
Hı hı.
Bunları mağazalarımızda değiştirebiliyoruz müşterinin talebine göre.
Evet.
Bu yine 140 S gabardinden veya yün flanel kumaştan oluyor.
Hı hı.
Havanın, iklimin durumuna göre her iki ürün de üretimde bulunuyor.
Evet. Çok hoş. Peki Hasan Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Peki ben çok teşekkür ediyorum bu katıldığımız için.
Bu şık defileyi bize organize ettiğiniz için. Erkek modasını yakından tanıma fırsatı elde ettik yine.
Bizi davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Evet, hediyeleri almadan göndermiyorum.
Ben bu arada konuklarımıza ben önce Güzide Hanım'dan başlayalım.
<laughs> Güzide Hanım'a çok
Bir kataloğumuz.
Çok teşekkür
mersi.
İlker Bey hediyemiz tabii ki.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Çok sevinecek. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de oturmuyorum ama.
Yine Mehmet Bey'e, tabii size de, evet Mehmet Bey'e,
<laughs> Mehmet Bey'e mi bu? Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey adına efendim. Çok mersi.
Ertan Bey'e de bu. Çok teşekkür ederim Ertan Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Biz de çok